İyi günler efendim. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Uzun bir aradan sonra yeniden COP 28 iklim zirvesi vesilesiyle bir araya gelmiş bulunuyoruz. Şu anda karşımda duran genç beyefendi aslında çok önemli bir iş insanı. Merkezi Londra'da bulunan HEEN Technologies'in CEO'su. Dolayısıyla kendisini burada iklim zirvesinde Dubai'de yakalayınca konuşmak istedim. Efendim bize Muhammed Şerif Bey, iklim zirvesinde Dubai'de bulunma nedeninizi anlatır mısınız?
Teşekkür ederim. Biliyorsunuz iklim zirvesi her yıl düzenlenen ve dünyanın sürdürülebilirlik konusundaki politikalarını, devlet politikalarını, özel şirketlerin yönelimlerini ve teknolojinin önümüzdeki gereksinimlerinin konuşulduğu bir yer. Burası tecrübelerin de oldukça faydalı bir şekilde taraflarca paylaşıldığı bir yer. O yüzden burada olmak istedik çünkü firma olarak bu alanda çözümler üretiyoruz. Ürettiğimiz çözümlerin de geleceğe yönelik bazı problemleri çözüyor olması gerekiyor.
Yani bu Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri bir felakete doğru gidiyoruz, cehennemin kapıları açılıyor, küresel ısınma geriye döndürülemez noktalara artık yaklaşıyor hızla, ülkeler yeterince sözünde durmuyor gibi eleştirileri acaba abartılı mı biraz, yoksa gerçekten dünyanın böyle bir problemi var mı? Buradan da size tekrar yönelteceğim. Kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Estağfurullah.
Başka bir soruyla. Yani sizin HEEN Teknoloji olarak çözümünüz ne? Siz nasıl bir katkı sağlıyorsunuz veya sağlamak istiyorsunuz? İlerideki hedefleriniz ne? Onları da konuşalım isterim. Buyurun.
Birleşmiş Milletler'in bu konudaki politikaları aslında oldukça yerinde ve yüksek sesle de ifade ediliyor zaten. Şimdi bazı şeyler var. Bunlar kendisini gösteriyor. Önce bilimsel araştırmalarla bu işin geleceği 1980'li yıllarda aslında söylendi. Sonra Kyoto Protokolü'nün ardından Paris İklim Antlaşması'yla ülkeler arasında kabul görmüş bazı gerçekler var. Aynı zamanda sadece bunlarla değil, yani bilimsel varsayımlar ya da ispatların haricinde biz nesnel olarak da bunları aslında görüyoruz. Dünyanın belli yerlerinde sel felaketleri, belli yerlerinde kuraklıklar, belli yerlerinde depremler gibi çevrenin bize getirmiş olduğu felaketler var.
Yani bunlar öyle uçuk, abartılı şeyler değil. Ama sanki bu gelişme yolundaki ülkeler aslında kendileri kirleten olmadığı halde bu küresel ısınmaya asıl yol açan ülkeler gelişmiş sanayi ülkeleri.
Dolayısıyla siz bu konuda asıl sorumluluğu üstlenmelisiniz diye eleştiriler yapıyorlar. Epey de söz verildi geçmişte. Yani 100 milyar dolar gibi bir rakam telaffuz ediliyor. Bu gelişme yolundaki ülkelerin yeni duruma adaptasyonu için. Yani sürdürülebilir enerji kaynakları, enerjinin verimli kullanılması ile ilgili alınacak tedbirler gibi daha birçok alanda. Bu mümkün olacak mı? Burada böyle bir işte Amerikan Başkan Yardımcısı geldi. Amerika adına Kamala Harris dedi ki 3 milyar dolar biz katkıda bulunacağız. Birleşik Arap Emirlikleri de bunun altında kalmadı. Onlar da 3 milyar dolarlık bir taahhütte bulundular. Çeşitli ülkeler geldi. Tabii bu yılın yani Gazze'deki savaş dolayısıyla Filistin meselesi de bu zirveye damgasını vurdu. Ama işin siyasi kısmına yani girmeyeceğim burada. Daha teknik zirveyle ilgili boyutuyla söyleyeyim. Yine de bu biraz sevindirici taahhütler olmakla birlikte hala aslında bu fonda yeterince para birikmeyeceği anlaşılıyor. Gerçekten sizin demin vurguladığınız özellikle gelişme yolundaki ülkelerin büyük kayıpları var. Gördükleri, yaşadıkları hasarlar var. Felaketler sonucunda. Bunların tazmin edilmesi, böyle bir fonun bu maksatla oluşması aslında Şerm El Şeyh'ten beri gelen bir süreç. Burada bir şeyler ortaya çıktı. Böyle bir yeşil iklim fonu gibi ama daha yeterli değil gibi görünüyor. Ben şimdi işin bu kısmını anladık. Yani bu iş ciddi bir şey. Henüz hedeflerin uzağında insanlık, bütün dünya, bu Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in bu çırpınmaları, haykırışları da boşuna değil. Siz somut olarak, HEEN Teknoloji olarak, Londra merkezli önemli bir teknoloji firması olarak, mesela bu karbon emisyonlarıyla ilgili veya diğer konularda teknik anlamda yapay zekanın devreye girdiği sistemler, dünya artık yapay zekalarla bambaşka bir evreye giriyor. İşte herkes daha yeni Elon Musk'ın bu Cybertruck'ını gördü. Artık yapay zeka bugüne kadar olduğundan çok daha fazla hayatımıza giriyor. Sizin çözümlerinizde de yapay zeka işin içine giriyor mu? Tam somut olarak çözümleriniz neler efendim?
Şimdi öncelikle şunu bir ifade etmek istiyorum. Gerçekten de haklısınız. Gelişmekte olan ve gelişmiş olan ülkeler arasında bir ayrım var. Ve burada bir bütçe toplanmaya çalışılıyor. Bu konu önce devletler, sonra şirketler, sonrasında bireyler düzeyinde çözülmeli. Herkesin bu konuda bir kültüre, bir alışkanlığa ve tüketimlerle ilgili bir bilince sahip olması gerekiyor. Bu bir ihtiyaç ve tüketimlerimiz o kadar fazla ki. Şimdi Özellikle büyük şirketler için biliyorsunuz emisyonlar tüketimler üzerinden hesaplanan şeyler. Ve biz bazı şirketlerde 20.000 farklı kalemde, 25.000 farklı kalemde tüketimler görüyoruz. Yıllık tüketimleri göz önüne aldığında ciddi bir emisyon faktörü ortaya çıkıyor.
Yani bu kadar emisyona yol açmış oluyorlar. Küresel ısınmaya yol açan evet, sera gazlarına yol açılması bu tüketim dolayısıyla, üretim dolayısıyla.
Tabii yani en başta tabii. Sera gazlarına neden olan şey aslına bakarsanız öncelikle bizim tükettiğimiz malzemelerin üretimi. O yüzden biz emisyon açısından daha verimli olan malzemeleri tüketmeye doğru bilinçlenmemiz gerekiyor.
Yani petrol, doğalgaz, işte kömür, ayrıca onlarla üretilen, yani bütün üretim süreçleri aslında doğrudan veya dolaylı bir etki oluşturuyor.
Tabii. Örneğin plastikten üretim yapan bir firma, kuruluş ham, sıfır petrolden yeni üretilmiş bir plastik kullanırsa bunun bir emisyon faktörü var. Ama geri dönüştürülmüş plastikten üretilmiş bir plastik kullanırsa, ham madde kullanırsa orada farklı bir emisyon faktörü daha düşük oluyor. Biz tam olarak ne yapıyoruz? Ondan bahsedeyim ben size.
Bu plastikler de zirvede ciddi bir tartışma konusu oldu. Acaba böyle petrol ve doğalgazı hani zaman içerisinde yasaklama süreci gibi plastikler konusunda da mı daha radikal önlemler alalım diye. Neyse onu daha göreceğiz, süreç içinde olgunlaşması lazım.
Ya şöyle, mesela konuşulan şeylerden bir tanesi şu: tek kullanımlık plastikleri artık hayatımızdan çıkartalım diyorlar.
Evet.
Ve bunun için yaptırımlar gelsin diyorlar ki haklılar. Evet, tek kullanımlık plastikleri hayatımızdan çıkartabiliriz. En basitinden bir poşet dahi marketten alındığında çöpe gidiyor. Aslında onu böyle çok daha fazla kullanılabilecek bir maddeden, daha dayanıklı bir plastikten yapılarak bir poşeti belki 100 defa kullanabiliriz. Bu işte bireysel bilincin oluşması. Aynı zamanda işte o marketin o poşeti müşterisine sağlarken sebep olduğu emisyon da onun dolaylı emisyonu oluyor aslında. Nihai ürün.
Evet.
Biz ne yapıyoruz? Biz şunu yapıyoruz. Sistemler arası entegrasyonlar. Çünkü 20 bin, 25 bin kalem farklı ürünün insan gözüyle teker teker emisyon hesaplanması çok zor. Bu verinin toplanması da çok zor. Biz sistemler arası entegrasyonlarla onların tüketim verilerini alıyoruz. Ürünlerin mahiyetlerini alıyoruz. Ve bunların emisyonlarını hesaplıyoruz. Bu işin kolay olan tarafı. Diğer tarafta işin içerisine daha bilimsel bir yaklaşım giriyor. Diyoruz ki arkadaş bak sen kağıt kullanmışsın ve şu kadar kullanmışsın. Ama bu kağıdı sadece tedarikçini değiştirerek, proseslerinin hepsi tamamen aynı. Sadece tedarikçini değiştirerek şu kadar daha az emisyona sebep olabilirsin.
Yani siz bu emisyonları diyelim şirketler için, hatta kurumlar için, herhangi bir organizasyon için Hesapladığınızda aynı zamanda da onlara böyle çok değerli önerilerde de bulunuyorsunuz.
Evet, sistem kendisi tespit ediyor. Örnek veriyorum, lojistikle alakalı bir emisyon faktörü var. Ham maddeyi aldık, 1000 kilometrelik mesafeden geliyor. Biz diyoruz ki bunu 100 kilometrelik mesafenin içerisinde de şu şirketlerden bulabilirsin. Ve böylece lojistikten kaynaklı emisyonu düşürebilirsin.
Peki şunu da sormama izin verirseniz, tabii bu hesap işi şu ana kadar böyle el yordamıyla Excel üzerinden böyle kalem kağıt falan kullanır gibi biraz ilkel metotlarla yapılmaya çalışılıyor.
Estağfurullah.
Çok sayıda personel, hatalara açık. Bilgiler, mevzuat sürekli artıyor, güncelleniyor. Onlardan da uzak. Yani diyelim ki 10 kişilik bu maksatla bir ekip kursa, küçük bir şirket bile çok zahmetli ve standartlara uyup uymadığı da belli değil. Halbuki yükümlülükler var, ülke düzeyinde yükümlülükler var, kurumların ülke içinde yükümlülükleri var, şirketlerin de bunun gibi. Bunun ticari rekabet falan bakımından da boyutları var. Yarın bunlar maliyet olarak aslında hem ülkemizin hem şirketlerin hem kurumlarımızın önüne çıkacak. Türkiye'de bu adımları atıyor, farkındalık giderek gelişiyor ama daha fazlasına ihtiyacımız var. İnşallah sizlerin böyle bu tür zirvelere katılımı da bu farkındalığın gelişmesine katkı sağlar efendim diyelim. Şimdi burada şunu merak ediyorum, yani yapay zeka nasıl bir rol oynuyor? Çünkü bu kadar mevzuat sürekli yenileniyor, gelişiyor. Metodoloji önemli bir konu. Yani hesabı nasıl yapacaksınız? Sonra sizin bu raporlarınızı nasıl ciddiye alacaklar? Yani bu işin böyle uluslararası düzeydeki standartları bakımından sizin çözümünüz bu standartları nasıl karşılıyor? Yani bana somut örnek verir misiniz? Dünyada şu standartlar var. Bizim çözümlerimizde yapay zeka destekli olarak bu standartlara uygun yapılıyor. Hatta raporlamasını da biz buna göre yapıyoruz. Onun için genel anlamda bizimkisi insanlığın bütününü ilgilendiren aslında bu çok önemli bir konuda katkı sağlarken aynı zamanda da ülkemizin önünü açıyoruz. Şimdi de işte Londra'da kurulu şirketimizde bunu sunuyoruz. Ama kendi ülkemizde de Türkiye'de de bunu ilerletiyoruz. Şimdiye kadar çok büyük işler yaptık diyorsunuz. Bundan sonra da aslında muazzam işler yapabiliriz diyorsunuz. Ama bunun Türkiye'deki başarılarınızı anlıyorum ama uluslararası standartlar bakımından veya işte diyelim ki Avrupa standartları bakımından yapabiliyor musunuz? Yani somut soruyorum.
Yani şöyle, bununla ilgili birkaç tane standart var.
Uluslararası kuruluşlarca belirlenmiş ama bu işin öncüsü her şeyden önce Birleşmiş Milletler ve IPCC dediğimiz.
Zaten buranın sahibi de, bu zirvenin sahibi de onlar.
Evet, Evet.
IPCC. Bu Birleşmiş Milletler standartı.
Evet.
Evet.
Şimdi bu şöyle bir şey. Örnek veriyorum. 1 ton dizel yakıt tükettiğinizde bunun emisyon faktörü motor tipine göre, motorun üretildiği yıla, o yılki teknolojiye ya da kullanıldığı platforma göre değişiyor. Ve bunlar laboratuvar ortamında ölçülmesi gereken şeyler. Standartlar, büyük kuruluşlar bunun için bazı yatırımlar yapmışlar. Herkesin bireysel olarak bu yatırımları yapmasına imkan yok. Bireysel bunlar laboratuvar ortamında ölçülmüş ve bunun bir eşdeğer karşılığı, karbondioksit eşdeğer karşılığı belirlenmiş. Şimdi biz standartların IPCC dediğimiz, mesela DEFRA dediğimiz İngiltere için geçerli olan.
Ben de tam onu soracaktım. Yani özellikle İngiltere'de kurulu bir şirket olarak İngilizlerin standartlarını da karşılıyor musunuz diye. Bu DEFRA İngiliz standartları.
Yayınlanmış bir veri tabanı.
Evet.
Ve bu veri tabanında yaptığınız faaliyetin karşılığını buluyorsunuz. Siz miktarını söylüyorsunuz. Ben şu kadar miktarda bir tüketim gerçekleştirdim ve şöyle gerçekleştirdim. Ve bunun karşılığındaki emisyon faktörü nedir? Onlar da laboratuvar ortamında yapmış oldukları ölçümlerin karşılığını size bildiriyorlar. Ve bu sürekli güncelleniyor. Yapay zeka burada iki türlü devreye giriyor. Birincisi hesaplanmış olan değerin güncelliğini sorguluyor. Gidiyor yerinden yakalıyor ama bunu bizim çevre mühendisi ekiplerimizin gözetiminde. Tabii %100 işi yapay zekaya da bırakmıyoruz. Onu eğiterek devam ediyoruz. Çevre mühendisi ekiplerimiz de bunu gözeterek sizin yapmış olduğunuz o emisyon faktörü hesaplamasının güncelliğini koruyacak şekilde ilerliyor. Bugün yaptığınız bir hesaplama önümüzdeki sene geçerli olmayabilir. Ya da zaten karbon ayak izi konusu hesaplama değil, azaltım hedefli bir işlem. Yani bugün yaptığınız önümüzdeki sene ne kadar iyileştirdiğinizi ölçebiliyor olmanız lazım. Önümüzdeki sene aynı standartlarda bir hesaplama olmayacak. O yüzden biz de ne yapıyoruz? İşin içerisine yapay zeka teknolojisinin getirdiği esnekliği koyuyoruz. Teknolojinin getirdiği kolaylıkları koyuyoruz. Bununla beraber sadece bu değil. Örnek veriyorum, çelik üretimindeki çok böyle ince bir nüansı bu standart o detaya inmemiş olabilir. Ama bir çelik üreticisi için bu gerekiyor. Onu da Uluslararası Çelik Üreticileri Birliği diye bir birlik hesaplamış ve bir yerde koymuş. Veyahut da işte çok basit bir örnekle uluslararası makarna üreticileri. Makarnanın işte üretim prosesindeki bir işlemi hesaplamış. Onların hepsinden bu emisyon faktörünün karşılığını sistemlerimiz ve çalışan arkadaşlarımız sağ olsunlar araştırıyorlar, buluyorlar ve biz bunları Hesaplama, çözüm ortaklarımızın hesaplama politikalarındaki verinin güncel kalmasında lider bir pozisyona taşıyoruz.
Evet, teşekkür ederim efendim. Bu yoğun gündem içerisinde, zirve sırasında çok geniş bir alan içinde ki şu anda onun içerisindeyiz. Ülkelerin böyle yan yana yoğun faaliyetleri sürüyor. Türkiye'nin de içeride bu konuda faaliyetleri hem resmi hem işte bir tek sizi gördüm ama muhtemelen her yıl daha da artan bir şekilde Türk şirketlerinin katılımı da söz konusu olacaktır. Biz de hem insanlığın hayrına hem ülkemizin geleceğini ilgilendiren bu konuda sayenizde çok değerli bilgiler edindik. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sizlere zaman ayırdığınız için çok sağ olun.